Videonun ikinci kısmından devam edecek olursak şimdi şu şekilde logo yukarı, lens yukarı çıkıyor. Fakat bunun diğer ucunun, yani şu parıltılarının çok az hareket ettiğini görüyoruz. Aynı işlemi buna da uygulamak istiyoruz. Bunun için tabii ki <clears throat> center position özelliğini kullanacağız. Timeline çubuğumuz ilk saniyedeyken center position'ı keyframe veriyoruz. Ardından yine burada 7.5. Saniyeye gidip buradaki değeri şu şekilde buradan arttırabilirsiniz veya tamamen size kalmış, yani nasıl kullanmak istiyorsunuz, sağa sola doğru da bunu arttırabilirsiniz. Biz yine ikinci değer ile ilgileneceğimiz için buradaki değeri şöyle arttıralım. Yani tamamen bunda sahneden kaybolmasını istiyoruz. Şöyle 560 gibi bir değer, 567 gibi bir değer iyidir. Bu şekilde lens animasyonlarımızı tamamlamış olduk. Son olarak şöyle bir şey de yapabiliriz. Çalışma içerisinde buna bir canlılık katmak için mesela işte şöyle 3. 4. saniye gibi lensin böyle yanıp sönmesini sağlayarak sahnede bir ışık katmasını da sağlayabiliriz. Hemen bunu yapalım. Bunun için tabi burada brightness özelliğini kullanacağız. Şimdi bir saniye belirleyelim. Mesela 8. saniye olsun. Hemen tam olarak 8. saniyenin üzerine gelelim. Brightness'a keyframe verelim. Hemen burada değerimizi 0 olarak belirledik. Gördüğünüz gibi kayboldu ekrandan. Şu şekilde biraz daha açalım araları. Ardından 8. saniyenin pardon, şu lens katmanını tıklayıp bir defa daha U'ya bastığımızda buradaki tüm uyguladığımız keyframe'leri görebiliriz. Şu şekilde biraz ilerisine gidip buradaki değeri 100, pardon, 100 olarak belirledik. Şöyle yan yana olmasını sağlayalım. Biraz daha ilerisine gidip buradaki değeri 0. Bir daha gidip bu değeri 100 olarak belirleyebiliriz. Da şu 4 adet keyframe alıp biraz daha şöyle sola çekerek işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Hemen şuradayken bir space tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi bir ışık yanıp sönüyor. Yani güzel bir görünüm sağlayabiliriz bu şekilde çalışmalarımızda. Ardından devam edelim. Sanırım burada arka planla ilgili başka bir Eksiğimiz kalmadı. Pardon, şurada brightness özelliğini ilk saniyede şuradan bir boş keyframe ekleyip buradaki değeri 100 yapalım. Çünkü bunu şimdi fark ettim. Yani buradan 100 olarak gelecek. Burada kaç? Pardon, burada bir hata yapmışız sanırım. Buradaki değeri 0. Şimdi burada ilk başta 100 olacak. Buraya azalarak gelmeyecek. Burada 100 olacak tekrar. Ardından 0. Buradaki hata için özür diliyorum. 100. Bir sonra tekrar 0. Şu şekilde bakacak olursak normal bir şekilde burada animasyon işlemini gerçekleştiriyor. Şunu da tam olarak gösterelim. Ardından buraya geliyor 8. saniyeden sonra 100 0 100 0 ve ardından tekrar bunu da 100 olarak belirleyelim. Şu şekilde bunu ifade edebiliriz. Ardından şöyle bir ön izleme alacak olursak hızlı bir şekilde dönerek geliyor. Ardından burada yanıp sönme gibi işlemler. Bu şekilde bunu yaptık. Şimdi bu yanındaki ok ikonuna tıklayarak tabii bunu da kapatalım. Artık bir işimiz kalmadı. Şimdi logoya gelecek olursak. Ben burada 3 boyutlu, yani konu isminden de anlaşılacağı gibi 3 boyutlu bir animasyon yapacağımız için 3 boyutlu logo kullanmak istiyorum. Burada logoyu ben daha önceden hazırlamadım. Bunu Element 3D plugini ile hazırlayıp o şekilde çalışmada kullanmak istiyorum. Eğer siz mesela başka 3 boyutlu bir programlarda hazırlamış olduğunuz logoyu yine buraya aktararak kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir seçim. Ben Element 3D plugin'i kullanarak yapacağım. Hemen yeni bir Solid Layer oluşturalım. İsmini Element 3 Logo olarak belirledik. Hemen efektimize efekt panelinden element eklentisini uygulayalım. Şu şekilde uygulanmış oldu eklentimiz. Hemen yazımızı yazalım. 3 boyutlu olacak şekilde. İlk olarak tabi buradan ayarlamamızı yapalım. Ardından burada bir font seçimi yapmamız gerekiyor. Bunu güzel bir font olarak belirlemek istiyorum. Hemen bir iki font deneyelim.
Şöyle bir font uygularsak logoda nasıl duracak? Bunları sırasıyla tabi kontrol edebiliriz. Biraz video süresi uzayacaktır ama görsel bizim için önemlidir. Hemen element katmanına gelelim. Custom Layers kısmından Custom Text and Masks, buradan yazı katmanını göstereceğiz. Bunun da ismi KODLAB. Ardından pardon, şuradan geri gelelim. Yazı katmanının görünürlüğünü kapatıyoruz. Buradan Extrude butonu ile yazımızı şu şekilde burada 3 boyutlu olarak çıkardık. Şimdi burada font şu şekilde gözükecek. Fena mı? Tabi bunu ayarlayabiliriz. Başka fontlarda bakalım. Architect olarak belirledik. Ardından Extrude dediğimizde, pardon, şunu silip tekrar Extrude diyelim. Şu şekilde yazının fontunu tekrar değiştirecek olursak tamamdır. Buraya gelip Extrude dediğimizde bu şekilde ama bir önceki font daha iyi olacağını sanıyorum. Bunun için hemen bunu tekrar açıp olarak belirledik. Görünümünü kapatalım. Element katmanına geçelim. Şimdi burada hemen yazıya Material and Bevel Browser kısmı altından çeşitli stiller uygulayabiliriz. Hemen burada Bevels kısmında uygulayalım. Yine KODLAB logosuna uygun bir şey seçecek olursak kırmızı veya siyah ağırlıklı bir renk seçebiliriz. Bu tamamen size kalmış. Yine bir önceki Element 3D konusundaki şekilde buradan ayarlamalar, yani anlattığımız gibi ayarlamalar yapabilirsiniz. Burada beğendiğiniz başka stildeki stil kullanarak renkleri değiştirebilirsiniz.